Deve dikeni, papatyagiller familyasının en süslü üyelerinden biri. Mor ve beyaz renkli çiçekleriyle hemen ayırt edilebilen bitki, ülkemizde sütlü kengel, deve kengeli ve Meryem Ana dikeni gibi farklı isimlerle de anılıyor. Dünya üzerinde Avrupa ve Amerika'da sıkça karşılaşılan deve dikeni, ülkemizde de Akdeniz ve Karadeniz iklimlerinin hakim olduğu alanlarda kolayca yetişme imkanı buluyor. Doğru iklimde kendiliğinden kolayca yetiştirilebildiğinden kendisine yol kenarlarında dahi rastlamak mümkün oluyor. Peki bu güzeller güzeli bitkiyi son zamanlarda daha çok konuşmamıza sebep olan özellikler nedir dersiniz? Gelin hep birlikte deve dikeninin vücuda olan etkilerini keşfedelim şimdi. Deve dikeninin faydaları nelerdir? Deve dikeni karaciğerin sağlıkla çalışmasına destek olmasıyla biliniyor. Doğru şekilde ve miktarda tüketildiğinde alkol başta olmak üzere birçok zararlı maddenin karaciğer üzerindeki olumsuz etkilerini azalttığı söyleniyor. Kan şekerini dengeleme konusunda da vücuda yardımcı oluyor. Kolesterolün dengelenmesinde de etkileri olan deve dikeni özellikle yüksek kötü kolesterole düşürücü bir etki oluşturabiliyor. Güçlü antioksidan özellikler gösterdiğinden deve dikeni birçok hastalığa karşı vücudu koruyor. Bu özelliği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirici bir etki de oluşturuyor. Deve dikeni beynin sağlıkla çalışmasına da destek olduğundan özellikle hafızasını güçlendirmek isteyenlere öneriliyor. İleri yaşlarda görülebilen Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara karşı da koruyucu bir etki oluşturduğu söyleniyor. Yine ileri yaşlarda ortaya çıkabilen kemik erimesi sorununa da iyi geliyor. Kemik sağlığını destekliyor. Cilt sağlığını da destekleyen deve dikeni doğru şekilde kullanıldığında hem organların hem cildin yaşlanmasını geciktiriyor. Ciltte oluşabilecek kırışıklıkların oluşumunu hem azaltıyor hem geciktiriyor. Deve dikeni nasıl tüketilir? Deve dikeninin faydalarını öğrenince bu etkilerden yararlanmak istemiş olabilirsiniz. Hemen deve dikeni nasıl tüketilir acaba diye düşünmeye başlamış olabilirsiniz. Buyurun bu sorunun cevabını hemen verelim. Deve dikeni çayını demleyerek kolayca tüketebilirsiniz. Bunun için güvenilir aktarlardan ya da doğal ürün satışı yapan market, mağaza ve online alışveriş sitelerinden deve dikeni tohumu temin ederek işe başlayın. Bir su bardağı su için bir çay kaşığı deve dikeni tohumu olacak şekilde malzemeleri hazırlayın. Ardından suyu kaynatıp bir su bardağı alın ve hafifçe ezdirdiğiniz tohumların içine atıp sekiz on dakika kadar demlenmesini bekleyin. Ardından çayınızı süzüp afiyetle içebilirsiniz. Eğer çayınızı sevmezseniz ya da deve dikeninin cilde olan faydalarından yararlanmak isterseniz onu piyasada hazır olarak bulabileceğiniz deve dikeni yağı şeklinde temin ederek de tüketebilirsiniz. Kullanacağınız bölgeye göre miktarı değişecek olsa da en az bire bir oranında zeytinyağı ile ya da badem yağı ile karıştırarak deve dikeni yağını kullanabilirsiniz. Örneğin ellerinizi nemlendirmek için kullanmak üzere beş damla deve dikeni yağını beş damla zeytinyağı ile karıştırıp hafifçe masaj yaparak ellerinize sürebilirsiniz. Lütfen bu süreçte doktorunuza danışarak kullanın.